Herkese selamlar. Bugün bildiğimiz motor tasarımlarına hiç benzemeyen, otomotiv dünyasının en sıra dışı ve en akıllıca tasarımlarından birine, Wankel motoruna yakından bakacağız. Bu motor, içten yanmalı motorlarla ilgili bildiğimiz neredeyse her şeye meydan okuyor.
Şöyle bir düşünelim. Gözünüzün önüne standart bir motor getirin. Ne görüyorsunuz? Sürekli yukarı aşağı hareket eden, patlamalarla çalışan pistonlar, değil mi? Yani aslında oldukça şiddetli, karmaşık ve ağır bir mekanizma. Ama Wankel motoru, işte o bambaşka bir dünyadan geliyor. Onun felsefesi çok basit. Her şey pürüzsüzce tek bir yönde döner. Sonuç, inanılmaz derecede basit, tüy gibi hafif ve neredeyse sıfır titreşimli bir motor.
Şimdi gelin, pistonların demir yumrukla yönettiği bir dünyada Wankel'in nasıl devrim gibi bir fikir olarak ortaya çıktığına bakalım. Bu sadece farklı bir motor tasarımı değildi. Motorlar hakkında düşünme şeklimizi değiştiren bir yaklaşımdı.
Peki Wankel motoru tam olarak ne? Teknik tanımı basıncı dönme hareketine çevirmek için eksantrik bir döner tasarım kullanması. Ama asıl sihir şurada. Pistonların o sürekli dur kalk, ileri geri hareketini tamamen unutun. Wankel'de her şey ama her şey tek bir yöne doğru adeta bir vals gibi akıp gidiyor.
Tabii bu fikir öyle bir gecede ortaya çıkmadı. Her şey Alman mühendis Felix Wankel'in 1929'da aldığı bir patentle başlıyor. Ama fikir kağıt üzerindeyken her şey kolay. Onu gerçeğe dönüştürmek işte o yıllar aldı. Ciddi çalışmalar ancak 1950'lerde NSU firmasında başlıyor ve ilk çalışan motoru görmek için ta 1957 yılını beklemek gerekti.
Evet, şimdi işin en heyecanlı kısmına, motorun kalbine iniyoruz. Bakalım bu eşsiz üçgen gücü nasıl üretiyor? Aslında yaptığı şey bildiğimiz dört zamanlı çevrim. Yani emme, sıkıştırma, ateşleme ve egzoz. Ama bunu yapış şekli işte o bildiğiniz hiçbir şeye benzemiyor.
Bu motorun güzelliği dahiyane sadeliğinde yatıyor. Düşünsenize, sadece 3 temel hareketli parçadan bahsediyoruz. Birincisi şu dışarıdaki ovalimsi gövde. İkincisi motorun kalbi olan o meşhur üçgen rotor. Ve üçüncüsü de rotorun bu sihirli dansını tekerleklere ileten merkezi mil. Yani eksantrik mil. Hepsi bu.
Peki bu basit parçalar nasıl oluyor da güç üretiyor? Her şey emme ile başlıyor. Bakın, rotor dönerken kenarıyla gövde arasında bir boşluk yaratıyor. Bir cep gibi düşünün. Rotor döndükçe bu cep büyüyor ve içine hava yakıt karışımını adeta bir vakum gibi çekiyor. Ve en çılgın kısmı ne biliyor musunuz? Rotorun bir yüzü bu emme işini yaparken diğer iki yüzü aynı anda çevrimin bambaşka aşamalarında oluyor.
Rotor dönmeye devam ediyor ve az önce karışımla dolan o cep bu sefer de hızla küçülmeye başlıyor. Daralan bu alan içindeki karışımı iyice sıkıştırıyor, tıpkı bir pistonun yukarı çıkması gibi. Onu patlamaya hazır hale getiriyor. Ve tabii ki bu olurken motorun başka bir köşesinde emme işlemi çoktan başlamış oluyor bile.
İşte o an, karışım maksimum seviyede sıkıştığında buji devreye giriyor ve ateşliyor. O büyük patlama rotorun yüzeyine öyle bir güçle vuruyor ki onu dönmeye devam etmeye zorluyor. Güç dediğimiz şey tam olarak bu. Ve yine hatırlatayım, bu patlama olurken motorun diğer taraflarında emme ve sıkıştırma işlemleri de devam ediyor. Her şey aynı anda oluyor.
Ve son adım egzoz. Patlamadan sonra rotor dönmeye devam ediyor ve yanmış gazları önünde sürükleyerek egzoz portundan dışarı atıyor. Bu döngü sürekli kesintisiz devam ediyor. Rotorun üç yüzü de durmaksızın çalıştığı için güç üretimi inanılmaz pürüzsüz. Pistonlu motorlardaki o minicik duraksamalar, yön değiştirmeler burada kesinlikle yok.
Ama her güzel hikayede olduğu gibi burada da bir ama var. Bu dahiyane tasarımın bir aşil topuğu vardı. Öyle bir sorundu ki Wankel'i neredeyse başlamadan bitirecekti. Sızdırmazlık.
Sorunun ne kadar büyük olduğunu anlamak için size çarpıcı bir rakam vereyim. 80 bin kilometre. İlk Mazda Wankel motorlarında rotorun ucundaki o kritik contalar, yani apex seal'lar ortalama 80 bin kilometrede iflas ediyordu. Yani motoru komple açıp yeniden toplamak gerekiyordu. Düşünebiliyor musunuz? Bu tabii ki kabul edilebilir bir şey değildi.
Sorun aslında tek bir şeyden de kaynaklanmıyordu. Birincisi, o tepe contaları yanma odasını tam yalıtamıyordu. Bu da kompresyon kaçağı, yani doğrudan güç kaybı demekti. İkincisi, zamanla biriken karbon parçacıkları contaları sıkıştırıp motoru resmen kilitleyebiliyordu. Ama en beteri şuydu, motorun bir tarafı sürekli sıcakken diğer tarafı soğuk kalıyordu. Bu dengesiz ısı da gövdenin metalini yamultuyordu. Gövde yamulunca contanın da bir anlamı kalmıyordu.
Ama işte mühendislik burada devreye giriyor. Pes etmek yerine mühendisler bu problemi bir meydan okuma olarak gördüler. Ve o kusurlu ama parlak mücevheri güvenilir bir canavara dönüştürmek için kolları sıvadılar.
Harcanan çabayı anlamanız için size şaşırtıcı bir bilgi vereyim. Günümüzün modern bir Wankel motorunda sadece ve sadece sızdırmazlığı sağlamak için çalışan yaklaşık 100 farklı parça var. 100 parça sırf kontalama sistemi için. İşte bu ne kadar detaylı ve zekice bir çözüm bulunduğunu gösteriyor.
Peki ne yaptılar? Mesela rotorun içini yağ ile soğutarak o dengesiz ısı sorununu çözdüler. Ama asıl devrim tepe contalarının kendisinde yapıldı. Onları yeniden tasarladılar, öyle bir hale getirdiler ki motor ne kadar ısınırsa ısınsın gövdeye olan temaslarını hiç kaybetmiyorlardı. Bu taçlı denen yeni contalar gibi yenilikler gerçekten de oyunun kurallarını yeniden yazdı. Ve işte bu mühendislik zaferleri sayesinde Wankel motoru tarihin tozlu sayfalarında bir not olmaktan kurtuldu. Tam tersine bugün o eşsiz avantajlarının gerçekten fark yarattığı niş alanlarda adeta bir gizli silah olarak görev yapıyor.
Peki neden bir gizli silah? İşte bu grafik her şeyi anlatıyor. Aynı gücü üreten geleneksel bir pistonlu motoru düşünün. Wankel, onun yaklaşık üçte biri boyutunda ve üçte biri ağırlığında. Tekrar ediyorum, üçte bir. Bu güç ağırlık oranı denen şeyde Wankel'in resmen kendi liginde oynadığı anlamına geliyor.
Modern Wankel'lerdeki bir başka zekice numarada Sparks denilen bir sistem. Bu sistem ne yapıyor biliyor musunuz? Motorun kendi yanma gazlarının bir kısmını yine motorun içini soğutmak için kullanıyor. Yani bir nevi kendi kendini soğutuyor. Bu da motoru çok daha dayanıklı kılıyor ve performansını tavan yaptırıyor.
Peki bu inanılmaz güç ağırlık oranı pratikte nerede işe yarıyor? İşte size harika bir örnek. İnsansız hava araçları yani İHA'lar. Rotron gibi firmalar İHA'lar için özel Wankel motorları üretiyor. Neden? Çünkü İHA'larda her gramın hesabı yapılır. Hafiflik ve güç her şeydir. Wankel motoru sayesinde bu araçlar daha uzun süre havada kalabiliyor, daha fazla yük taşıyabiliyor ve çok daha küçük bir gövdeye çok daha fazla performans sığdırabiliyorlar.
İşte Wankel motorunun hikayesi bu. Neredeyse başarısız olacak bir fikirden mühendislik dehasıyla kurtarılıp kendine çok özel bir yer bulan bir teknoloji. Peki her şeyin sürekli küçüldüğü, hafiflediği ve daha güçlü hale geldiği günümüz dünyasında belki de Wankel'in asıl parlama zamanı şimdi gelmiştir, ne dersiniz? Düşünmeye değer.